Ah, hoş geldin yavrum. <laughs> Canım. Nasıl geçti yolculuğun?
İyi geçti ana.
Karnın aç mı?
Hayır, yedim.
Ya.
O geceki olay sinirlerimi çok bozmuştu. Panik içinde oradan kaçtım.
Daha önce hiç böyle bir olayla karşılaştınız mı?
Hayır.
Peki, bütün aramalara rağmen bulunamadınız. Neredeydiniz?
Dedim ya, tabancalardan çok korkmuştum. Bir tatil köyünde 4 gün dinlendim.
Yalnız mıydınız?
Evet.
Arandığınızı da bilmiyor muydunuz?
Yo, hayır, bilmiyordum.
Nasıl olur? Radyo, televizyon, bütün gazeteler yayınladı ve siz duymadınız.
<laughs> Kaldığım yerde bütün bunlardan uzak, sadece tabiatla baş başaydım.
Bu sırada hiçbir tehdit ve saldırı olayıyla karşılaşmadınız mı?
Yo, hayır, katiyen.
Peki söyler misiniz? Sizce Necati neden Bülent'i vurdu?
<laughs> Bunu da komiser beye sorun.
Sizinle bir ilgisi yok mu diyorsunuz?
Hayır, ben bilmiyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim.
Demek korktunuz, kaçtınız. Sonra da bir tatil köyüne gittiniz.
Evet.
Bunlara inanalım mı dersiniz Füsun Hanım?
Tabii, yalan mı söylüyorum sanıyorsunuz?
Neden çok merak ediyorsun bu adamı?
Nasıl etmem Bülent? Düşünsene, bir adam beni kaçırıyor, onu katil sanırken katil çıkmıyor.
Evet. Seni anlıyorum.
Sonra bana öyle geliyor ki, sanki beni bir takım tehlikelerden korudu bu adam. Peki kim bu? Neden böyle davrandı?
Evet. Hayal meyal hatırlıyorum. Bir adamın koşarak geldiğini, silah sesleri duyduğumu hatırlıyorum. Ama ondan sonra kendimi kaybetmişim.
İşte bu adamın kim olduğunu, bu olaydaki yerini öğrenmezsem çıldırırım. Neden bunları yaptı, neden, niçin? Ah, tamam. Nereden öğreneceğimi biliyorum.